İran kuvvetleri Mossad ajanlarını yakalamak için teyakkuzdaymış. Bu Mossadlılar Tahran'ın ortasına gitmişler, fabrika kurmuşlar, drone üretirlermiş ve bu ürettikleri dronlarla yaptıkları istihbaratları birleştirerek Genelkurmay Başkanı'ndan bu atom enerjisiyle uğraşan bilim adamlarına kadar o komutanlar ve yöneticiler dahil teker teker bulundukları evleri nokta atışlarıyla şehrin içindeki dronlarla, yani Tahran'da ürettikleri dronlarla vurmuşlar arkadaşlar. Hepsi yukarıdan uçakla yapılmıyormuş yani. Bugüne kadar neredeydi bu Tahran ve İran kuvvetleri? Mossad ajanlarını bugüne kadar niye yakalamak için teyakkuzda olmamış? Mesela biz Hatay'da otuz kırk tane e, Mossad ajanı yakaladık diye altı yedi ay önce bir haber geçti. Bunlar sarıklı, cübbeli, sakallı, çarşaflı, e, örtülü insanlar. Yani sanki cuma namazından çıkmış gidiyorlar. Bu insanlar bizim içimizde peynir ekmek gibi geziyorlar demek ki. otuz kırk tanesini yakalayabildiğine göre üç yüz tane, beş yüz tanesi, belki daha fazlası geziyor demek ki. İşte savaş olup senin vurulacak yerlerini vurduktan sonra teyakkuza geçmek için geç kalmış olabilirsin. Vaktinde uyanık olacaksın.